Amerika'da filmleri aratmayacak bir cinayet olayı yaşandı. Çok ilginç olan bu olay Alaska eyaletinde işlenmiş bir cinayetin çözülmesine neden oldu. Yolda bulunan ve üzerinde cinayetle alakalı isim verilen hafıza kartının içinde cinayet fotoğrafları bulunuyordu. A B D'nin Alaska eyaletinde bir cinayet sanığı filmleri aratmayacak bir şekilde bulundu. Anchorage ilinin normal bir sokağında herkesin kullanabileceği mikro hafıza kartı bulundu. Ama bu hafıza kartı diğer kartlardan ayıran bir özelliği vardır: üzerinde Midtown Marriott'taki cinayet yazısı vardı. Bu hafıza kart sayesinde cinayeti işleyen kişi yakayı ele verdi. Sokakta bulunan kartta cinayete dair içerikler vardı. Sokak ortasında fark edilen hafıza kartta otuz dokuz fotoğraf ve on iki video vardı. Görüntüler, saldırgan tarafından defalarca şiddete maruz kalmış ve öldürülmüş bir kadına ait. Kartın içinde bulunan farklı görüntülerde ise kadının siyah bir kamyonun kasasında yüzüstü yatıyor olduğu görülüyor. Polislerin konu ile alakalı yaptığı açıklamada kadın, iki Ekim tarihinde yakın çevrede otoyol kenarında ölü olarak bulunana kadınla aynı kişiydi. Kart içinde bulunan bilgiler ışığında cinayet tarihi gibi önemli bilgiler edinilebiliyordu. Fotoğraflarda ve videolarda yer alan otele giden polisler görüntülerdeki halıyla karşılaştılar. Kart içinde bulunan görüntüler dört ve altı Ekim tarihi arasında çekilmişti. TownePlace Suites by Marriott Anchorage Midtown isimli otelin yetkilisi de görüntülerdeki adamın iki ve dört Ekim arasında bir odada kaldığını onayladı. Kartta olan son görüntü ise sıfır altı sıfır sıfır Ekim gece sıfır bir on iki sırasında kayıt edilmiş. Katil kolayca bulundu. Kart içinde yer alan verileri inceleyen polis yetkililer, fotoğraf ve videolarda görünen adamın Brian Steven Smith adında biri olduğu anlaşıldı. Brian, acil arama emri ile hemen polis merkezine getirildi. Telefonunda yapılan incelemelerde altı Ekim tarihinde kadının bulunduğu yerde sinyal gönderdiği fark edildi. Polis yetkilileri, Brian'ın kadını öldürdüğü anı kayıt aldığını düşünüyor. Ama hafıza karta kimin o ismi verdiğini ve yola attığını bulamadılar.